Korkunç bir şey aslında. Yani hani biz karşımızdakinin yüzde yüz hani e, psikolojik olarak duygularını bilemiyoruz. O yüzden konuştuklarımıza lütfen, değil mi, özen göstermemiz lazım.
Harika ve bu da e, burada çok güzel bir şey değindiniz. Yani farkında olmak. Yani düşünebiliyor musun? Bu ya insanlarımız, o kadar insanlarımız, e, gençlerimiz var. Yani gençlerimiz var. E, o kadar yetenekli ki yani gençlerimiz e, ve düşünebiliyor musun? Hayalleri olan insanların, hayalleri olan insanların e, bu olumsuz etkenlerden, çevresel olan olumsuz etkenlerden dolayı kendi hayallerini hiçbir zaman gerçekleştiremiyor ve hiçbir zaman da acaba yapsaydım olur muydu diye bunun cevabını alamayacak. Yani bu bizim de ne olurdu? Mesela orada etkilenseydin ne yapardınız? Tabii ki duyguları etkilediği gibi de davran davranışını etkilerdi. Acaba hakikaten doğru mu söylüyorlar? Şimdi burada bir sosyal korku da başlıyor.
Korku da başlıyor aslında. Hı hı.
Yani burada sosyal baskı diyoruz. Psikolojide sosyal baskı diyoruz. Mesela hani siz orada bir fikriniz var, bir şeye çok inanıyorsunuz. Tabii inanmak, bir şey yapmak için inanmak gerekiyor.
Önce inanmak gerekiyor.
Şimdi orada on kişiden dokuz kişi, dokuz kişi olumsuz şekilde sizin inandığınıza e, karşılık verdiği zaman bir kişi olumlu verse bile o dokuz kişi psikoloji anlamda size etki yapıyor. Aa, eğer herkes bunu söylüyorsa eğer acaba demek ki burada bir şey var. Burada ne oluyor? Hemen etkileniyoruz. Güvensiz oluyoruz. İşte burada ikinci düşünme hatası, duygusal çıkarsama diyoruz. Duygularımıza göre eğer ben çelişki yaşıyorsam eğer, o zaman demek ki olmayacak. Yani hakikaten.